Hepinize merhaba arkadaşlar. Mobile Legends'ın 12. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Koskoca 12 bölüm be. Ne zaman geçti zamanlar. Bilginler şeyler yani diğer adıyla Eli Tut. O nasıl isim amına? Neyse. Ben sıraya gireyim. Başla. Daha Türkçeyi zor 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 okuyoruz amına koyayım, bir de gelmiş bize garip garip isimler veriyor. Piç. Ejder anladık yani, pardon Layla anladık, taş gibi karısın da yani öyle isimler mi verir amına koyayım? Türkçemi iyice bozuyorsun. Oyuna girin lan. Heh, böyle adam olun işte. Sen de gir lan. Sen de gir. Sen de gir. Sen de gir. Aferin. Böyle adam olacaksın. Siz bir bok bilmediğiniz için ben bunu alacağım. Bu neymiş? Ne oluyor amına? Oha. Bu arada arkadaşlar size bir şey itiraf edeceğim. Bu büyük ihtimalle Hunter mıydı? Hunter miydi? Neydi? X Hunter falan. Bir anime dizisi var. Ben anime izlemem. Yani şöyle diyeyim, izlediğim animeler diyorum. Anime var. Ben bir tane hayatımda anime izledim. O da One Punch Man'di. O da tam izlemedim. Yani birkaç bölümünü tek izledim. Genellikle ben şimdi animeciler bana söyleyebilir ama ben anime izlediğim zaman sıkılıyorum. Zaten hiç anime izlemedim ben. Abim ve ablam bir ara izliyorlardı. İblis Keser miydi? Neydi, öyle bir tane anime vardı. Onu arada sırada bir görmüştüm. O kadar. Bir tane daha anime vardı ama o çok hoşuma gitmişti. Görmüştüm ama sonrasında zaten bunadım. Yani izlemedim. Tek başıma değil bu arada, abimle falandım. Anlayacağınız anime izleyince keyif almıyorum. Lan Devran siktir git, ızdırabını sikerim senin ha. Oğlum gitsenize. Gidin lan. Aferin, böyle adam olun. Bak nasıl gidiyor. Bak görüyorsunuz mu nasıl gitti? Dinliyorlar oğlum beni tabi. Babayı kim dinlemeyecek? Geliyorum kız. Şaka yaptım şaka. Geber amına. Angela mıymış lan bu?
Valelele valele. Koş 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 koş. Koşuyoruz bu çocuğu. Aman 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 aman. Kiri benim, kiri benim. Ya bak. Kiri benim. Kiri benim ya. Bu çocuğu. Bu arada arkadaşlar saat tam olarak 4'ü 50 geçiyor. Normalde bilirsiniz ben videolarımı 5-5.30 arası atarım. Bugün 5.30'a yakın, belki de 5.30'u geçebilir. Bugün biraz geciktim. İşlerim vardı. Geride nasıl ızdırabını sikiyorum. Eudora o kirimi bunu öldürün lan, bunu gelin öldürün, canı yok. Eudora bu arada o kirimi çalmış olsaydın sana bu oyunu oynattırmazdım, o derece diyorum. Of beleşkil yeriz. Çekil lan, bu benim. Adam ol böyle. Koş koş koş. Avınızı nasıl yakalarsınız? 1 pusun. 2 direkt saldırın amına. Bak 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 kaçıyor, bak bak kaçıyor. Sen kimsin de bana kaçıyorsun? Arkadaşlar normalde biraz bekler size avınızı nasıl tutarsanız onu söyleyecektim ama ben şu hemen saldırayım dedim. Avınıza nasıl saldırırsınız? İlk önce bekleyin. Gizli bir yerde. Sizi görmemesine dikkat edin. Sizi görürse yarrağı yediniz büyük ihtimalle. İkincisi olarak takımın değil. Alif bir şey diyecektim de diyemedim. Takımın değil. Fenerli CR7 katleti der misin? Beni katlettiğimi söyle. Gel lan buraya. Kaçamazsın. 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 Kaçamazsın dedim ama. Oğlum gelip yardım etsene. Ha tamam. Sen orada geber ya, ben geliyorum bir dakika. Ya. İlk önce pusun. Avını sizi gördüyse yüksek ihtimalle %100 bir şekilde yarrağı yediniz. Hehehe beleşkil. İkincisi ananı kim? İkincisi olarak avınızı bekleyin. Tam sizi tam bir şey görmeden, tam en zayıf noktasında gidin onu sikin. Yani sikin derken öldürün yani anlamında. Yanlış anlamayın beni şimdi. Ben kuleyi yıkacağım, beni koru.
Sen benim kilimi mi çaldın? Kilimi mi çaldın? Piç. Ya sen de bir sal beni amına. Koş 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 koş, o benim, o benim, o benim. Siktir. O benim. Tüh be, neyse. Bu benim, bu benim, bu benim, bu benim. Bu benim. Hah. Bunun için ultimi harcamıştım. Koş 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 koş. Asker koş. Bu benim, bu benim, bu benim. Hayır, bu benim. Ha tamam. Asker koş. Siktir git. Ne desteği ya, kendin başın çaresine bak. Desteğe ihtiyacım varmış. Çok da kimdeydi sanki. <laughs> Ultimi boş harcadın ha? Ultimi boş har. Elimden kaçtın ama bir dahakine söz veriyorum kaçamayacaksın. Midi sikiyorlar, midi sikiyorlar. Angela domalıyor. Koş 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 koş. Of beleşkir. Of beleşkir. Ah bele... Lan. Eudora. Yine mi kilimi çaldın? Orospu çok. Beleş kilo görünce zevkten dört köşe oluyorum yani. Bunu itiraf etmek zorunda. Kesinlikle kilit çalmadım, yanlış anlamayın. Aslında en çok hasarı ben vurdum. Kilit kesinlikle ve kesinlikle çalmadım. Ya desteğe ihtiyacın yok. Varmış aslında. Oh, öldürün onu. Benim kilimi çağırırsın he. Çok sağ olun öldürdüğünüz için. Ben ise böyle beni de öldürmeyecek takdirde şöyle of canını da alalım. Sağ bağ mi? Gel lan kaplumbağaya. Aferin. Böyle adam olacaksınız. Saldır saldır. Saldır. Aferin. Arkadaşlar normalde ben bilirsiniz diğer hesapta Franco yere can söylüyorum. Onlar orman alırken ben böyle pusuyorum. Neden? Çünkü yüksek ihtimalle orospu çocukları gelip kaplumbağayı çalmaya... <laughs> Kesinlikle benim hakkımda kiri kesinlikle ve kesinlikle çalmadım. Ya ben kim, kiri çalmak kim? Allah adı verdim. Çok temiz bir kalpli insanım ya. Ondan dolayı asla ben kiri çalamam. Gördü zaten. Kiri az kalsın onlar çalıyordu. Benim kirimdi çünkü. Canımı çok az bırakmıştım. Anlarsınız ya. Neredesin aşko? Kaçma be. Al bunu, al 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 al. Of! Midi sıçrar. <laughs> Ay ay ay. Al bunu. Aferin. Of beleşkir. Beleşkir. Aa beleşkir. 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 Hayır. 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 Ya yapma. Orospu çok.
Ben böyle takımın amına. Sesi biraz açayım ya. Gerizekalı! Gerizekalı! Dur, nerede benim adam? Benim adam nerede? Lan benim adam nerede? Öldü dediniz. Yok, ölmemiş. Ben de gerizekalı falan dedim de. Öldürün. Ne olursun benim takımı full skin ya. Koş koş. Of ya hayır. Ah, bakmak istemiyorum. Orada bir sürü beleş kill var. Bakmak istemiyorum. Gerizekalılar ya. Bir adamın bile 4 kişi zar zor ölürsün. Ne kadar mal bir insansınız ya. Of of. Vexana. Of Canas. Koş. Ne haber aşk? <laughs> Lan. Sen benim kilimi mi çaldın? Sen benim orospu çocuğu. Bir de dil atıyor ha. Senin ızdırabını sikeyim ben. Onun için o kadar emek harcadım ben. Yavşak. Of beleşkil. Kaç. Canım az. Hani üflese şöyle huh yapsa öleceğim. Yani o derece diyorum. Ya sikerim şimdi session amasın burada 2 dakika can doldururum ya. Aa, Lord gelmiş ayol. Bizim ADC anca orada gitsin yani şey yapsın. Mastürbasyon yapsın. Burada milyon var amına koyayım. Geberin geberin. Yani çaktırmadan şu Lord'u alsam çok iyi olur. Gelmeden lan hadi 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 hızlı hızlı hızlı. Lord'u alıyorum zaten gerisi. Lan geliyorlar lan geliyorlar lan geliyorlar. Şoşkür ardım var ya. Bak 2'dir 3'tür pardon, sana bunu diyorum. Takımın değil. Fenerli CR7 altını çize çize. Lord'a aldı der misin hanımefendi? Çünkü takımın bir sik yapmadı. Ultim boş harcadı ya yavşak. Orada zaten takip ediyorum. Bak kaçma. Aa! Aa! Yapma! Yapma! Ha tamam. Of beleşkil. Oh beleşkil beleşkil beleşkil. Alamadım lan. Ha neyse turu kazandık en azından oğlum. Hiç çoktan iyidir yani anlarsınız ya.
Aa, lig atlıyoruz. Büyük usta. Aa, büyük ustaya geçtik. O ye bebeğim. Yani büyük ustaya geçmiştik. Ama ne büyük ustaya geçmiştik. 27 kill 2 asist 5. Pardon, 2 kere ördüm, 5 tane de asist. Ha, büyük ustaya geçtik. Bir tane de kulüp atayım ya. Devam. Bir tane de kulüp atacağım. Kulüp. Biraz daha kulübe gelip bana mı öğretiyorsun lan burada? Benim bu oyunda 4-5 yıllık emeği var. Gelip bana burada kulübü mü öğretiyorsun? İt. Umarım kulüpte bana Johnson çıkar. Yani kulübü bilmeyen için yani 5 tane oluyor ama küçük bir koridor, yine 5 vs 5 atıyorsun ama önüne iki tane kart sunuluyor. O kartlardan birisi seçiyorsun. Zar atma hakkı veriyor sana. Zarın bittiği zaman elmasla yapabiliyorsun öyle. Büyük ustaya geçtik ya, hemen online oyuncular geldi. Yarrağı yedik yani. Orospu çocuğu. <laughs> Aa, Mia. Mia ver. Mia ver. Mia'ya hayır diyemem şimdi yani, yalan yok. Hangisini alsam ya? Ben Layla mı alsam, Mia mı alsam? Layla mı alsam, Mia mı alsam? Layla mı alsam, Mia mı alsam? Çok zorlandım ya. Ne alsam? Ne alsam ki? Layla alıyorum ya. Layla aldım. Bu ne lan? Bu ne şimdi? Of, güzel kostümmüş ya. <laughs> Oo sevgililer. İşte kumrası. Neyse. Karşı takımda iki tane sevgili var. Şimdi derseniz sevgili olduğunu nereden anladın? Şimdi benim yanımdaki kişiye bakın. Bir de onun yanındaki kişiye bakın. Altında at işareti var. Pembe at. Bu onların sevgili olduğu anlamına geliyor. Şimdi derseniz nasıl sevgili olduğu anlamına geliyor? Büyük ihtimalle birisinin cinsiyeti erkek olarak girilmiş, birisinin cinsiyeti kadın. İkisi de birlikte oynadığı için full cinsiyetleri şey oluyor işte. Yani pardon, cinsiyetleri sevgili olmuş oluyor.
Ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Ya daha nasıl açıklayayım amına koyayım ya. Ay vuruyorlar. Ördüm amına. Onlar şeye geldik, hemen yarrağı yedik. Ha bu arada ölme yani, ördüğün zaman iyi terminal alabiliyorsun. Bir de ördüğün zaman canı, yani üste gelip şimdi canını doldurmak yok.
Bir silah
Yani o derece diyorum ben size. O düşmanın amına koyayım. Layla'nın yardım zaten sıkabiliyor diye yardım Layla'yı. Oo, takım yarrağı yedi. Yiyin sen gel bari geri zekalı. Aptal özürlü yiyin. Geri zekalı yiyin. Sen bir malsın yiyin. Sen bir malın önünde gidenisin yiyin. Bunu biliyor musun? Mal olmak senin kaderinde var ama. Ay benim ne şu yeni ördüm ya. Öf. Büyük usta bak o zaman da büyük usta oynamıyorum ya. İyice unutmuşuz. Öyle küçük Tanderkate Efendi öyle bir küçük liglerde takılı takılı bol bol kira arasında üst lige çıktığın zaman yarrağı yersin. Of çok şükür. Sonunda bir kiraladık ya. Bu benim lan. Sektir git ulan. Bu benim. Sikim düşmanı ya. Ben burada kasılırım aga. Ben burada kasılacağım. Gebersin amına. Yen. AFK kalacağın zamanı sikim yiyin. O küçük hor görülen kız bu sefer. Neydi lan bu sefer? <laughs> Ay Allah'ım yarabbim hiç güleceğim yok. Ananı sikeyim. Geri zekalı. Tüh! Allah belanızı versin. Bomban ne yapıyor? Wow. Eğer biz bu turu kazanırsak, pardon, biz bu turu kaybedersek Fenerbahçe şampiyon. Kaybedeceğiz yüksek ihtimalle. %100 adam öldü amına koyayım hemen yanımda. %100 kaybedeceğiz bak.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Öldürdüm ben bir şey yok, öldürmemiş.
O küçük hor görülen Bu sefer birini kurtaracak.
Biraz açılın beyler ya. Ananı sikeyim. Abi nerede gerisi? Ananı sikeyim. O küçük hor görünen kız bu sefer kahraman olacaktı.
Çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Hadi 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 hadi.
Hor görünen kız bu sefer birini kurtaracak.
Hadi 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 hadi. Hadi beyler. Ay sizin zırabınızı sikeyim.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. Hor görünen kız bu sefer birini kurtaracak.
Düşmanın amına koyayım.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adalet. Sahne parlasın.
Ya hadi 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 beyler, hadi beyler. Oha oha amına koyayım çüş. Onu nasıl becerdin lan sen? Ebesenin amı yani ya. Ebesenin amı. Çüş ya. Adama bak. Reddet. Sikerim şimdi teslim olmasını.
O küçük hor görünen kız bu sefer birini kurtaracak.
Karşı takımdan mal. Amına koyayım. Ölmeyin bir zahmet. O kadar iyi bir takımsanız.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Bakayım. Tüh anasını avradını.
O küçük hor görünen kız bu sefer birini kurtaracak.
Ha geri çekil. Aptal özürlü geri çekil. Beyler biraz açılın. Biraz açılın. Biraz açılın. Aferin böyle. Oha lan dokunmadın bile bana, ben nasıl öldüm? Ebesinin amı yani. Oğlum oha. Hile mi açtın amına koyayım, onu nasıl yapabiliyorsun? Adam bana değmedi. Adamın 5 metreye gerisindeyim amına koyayım. Yanındayım pardon. Ölüyorum, burası olabiliyor oğlum.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Sikerim böyle işi ya. Böyle geriden geriden sıkın, götüm yemiyor çünkü ileriye gitmek. Hay amına koyayım. Işınlanı atıyorum, ışınlan gitmiyor ya.
Hadi ya. Hadi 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 ya. Of. Nasıl amına? Burada da bir şey yapamayın yani bari. Adama bak. Kulenin altında bizi öldürüyor. Adam kulenin altında bizi öldürüyor. Kulenin altı ha. Kulenin zaten bir bok yaptığı yok. Yarrağımı kazanırız biz bu turu. Yarrağımı başını kazanırız. Götünüze güveniyorsanız siktir oynayın kazanın. Hadi.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. Atış serbest.
Tüh. Ya geri çekil geri zekalı. On düşmanın amına koyacağım ben birazdan. Şaka yapıyorum ama benim amına koyayım. Adam bize bir dokunuyor biz ölüyoruz. Geri zekalı niye o kadar açılıyor mal. Şansa. Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Bozgun tabi. Lobiye dön. Neyse arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Bu turu ne yaptık? Bu video pardon. İlk turu kazandık. Büyük ustaya geçtik. Kulüp attık. Yarrağı yedik. Neyse arkadaşlar. Bu tarz serilerin ve videoların devamı gelmesi istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.